Merhaba değerli takipçilerim. Hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu bu son zamanlarda gerekse medyada, sosyal medyada halk arasında acayip bir kirli bilgili dolaşıyor. Herkes bilip bilmeden konuşuyor. Sanki çok bir şey biliyorlarmış gibi kanunlardan, iş kanunlardan çok da haberleri varmış gibi herkes kendini bir şey sanıp konuşuyorlar. Kimse de demiyor ki ya biz bu işin aslını astarını bir öğrenelim hele. İşin uzmandan bir soralım hele, böyle bir şey var mıdır yok mudur? Herkes böyle kendi kafana göre konuşuyor. Ne güzel de çok bilen vardır. Ben o zaman hiçbir şey bilmemişim yani. Vallahi ben bile düşünüyorum da ben bu kadar zamandır boşuna okumuşum. Boşuna zamanımı harcamışım. Boşuna bu işi yapmışım. Ne yazık ki çok kişi bilen varmış bu iş kanunları hakkında. Bakın bu turizm çalışmasıyla ilgili 26 Temmuz 2024 tarihinde zaten bu resmi gazetede yayınlandı. İş kanuna 51. madde ek madde getirilerek esnek çalışma adı altında bir kanun düzenlendi. Nedir bu esnek çalışma? Daha önce ki hala da devam ediyor. Turizm sektöründe çalışanlar genellikle bu oteller insanlar çalışıyor ve yorgunluktan dolayı gelen müşteriye hiç de düzgün bir hizmet veremiyordu ki ben de bunlardan biriyim ki birçok otelde ben düzgün hizmet alamadığım için aynı otele bir daha gitmedim. Ancak bu getirilen hizmetten dolayı bu esnek çalışma daha önce 6 gün çalışarak bir gün izin kullanma hakkı olduğu halde bu haftalık 45 saat, yani hala da kendini koruyor. Yani 6 günde 45 saat çalışıp bir gün izin kullanma hakkı varken bu da günde yapar 8 saat çalışma. Bu 8 saat ağır koşullar altında çalışınca bu çalışan haliyle yorgun düşür ve gelen müşteriye de doğru düzgün bir hizmet de veremiyordum. Ancak bu esnek çalışma getirilerek artık yine de 45 saatten bir değişiklik olmadı. Yine 45 saat çalışacak. Ancak bu 6 gün değil 10 güne kadar uzatıldı. Yani işçi artık 10 gün çalışacak. Hizmet sektöründe 10 gün çalışacak. 11. günü izin kullanacak. Peki bu 10 günde nasıl çalışacak? Kaç saat çalışacak? Yine de 10 günde çalışacağı saat süresi yine 45 saattir. Yani günde çalışacak 4,5 saat. Daha önce günde 8 saat çalışırken şimdi çalışacak günde 4,5 saat. 4,5 saat ne yapar? Çarpı 10 yaptığını yapar 45 saat. Yani bu çalışma saatinde bir değişiklik olmadı. 45 saat 10 gün içinde tamamlayacak. 11. günü izin kullanacak ve bu 45 saatin dışına çıkarsa, örnek diyorum ki işçi normal şartlarda günlük 4,5 saat ya. Bu işçi çalıştı 6 saat, 7 saat ya da 5,5 saat. Bu işçinin günlük 4,5 saati geçen her saat için işçi %50 fazla mesaini alır işverende.
Ve bu da işçinin onayını alarak eğer işveren bu işçiyi bu çalışmaya zorlarsa veya da mesai vermezse veya da illa sen 10 gün çalışacaksan derse bu mesai de vermezse ve bu işçi 4857 sayılı İş Kanunu 24. maddesine göre iş aktını tek taraflı feshedip kıdem tazminatını ve diğer bütün yasal haklarını alır ve işten ayrılır haklı olarak. Çünkü burada işçinin onayını alma zorunluluğu vardır. İşçi buna onay verirse ancak 10 gün çalışır, bir gün izin kullanır ve bu 10 günde toplam çalışması 45 saat olacak. Yani günde 4,5 saati geçmeyecek şekilde. 4,5 saati geçerse eğer günlük 4,5 saati çalışması geçerse geçen her saat için %50 fazla mesaini işveren de alır. Benim bu videomu paylaşın. Böyle bu yalan yanlış kirli bilgiliği önlemek için bu videomu herkesle paylaşın. Bütün sosyal medya hesaplarında paylaşın. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ki yalan yanlış bilgilere ancak bu şekilde önlem ancak alabiliriz.